Selam arkadaşlar. Bugün hayvanat bahçesine geldik değil mi anneciğim? Görmeyi çok istiyorduk. Şimdi hayvanları görmeye gideceğiz.
Evet.
Çok seviyoruz çünkü değil mi?
Evet. Arkadaşlar şey alacağım.
Söyle.
Arkadaşlar maymunlara çekirdek vereceğiz.
<laughs> Ceplerine çekirdek doldurdu arkadaşlar. <laughs> Şempanzeleri besleyeceğiz şimdi. Hadi o zaman gelin bakalım. Bakın. Burası mini hayvanat bahçesi değil mi anneciğim? Yürü, devam edebilirsin sen. Şuraları göstereceğim ben. Acaba ne var burada? Aa, burada çok bir şey yok. Burayı sadece böyle şey olsun diye yapmışlar. Görüntü olsun diye yapmışlar. Ne var anneciğim? Burada bir şey yok değil mi?
Kapı var.
Ha?
Kapı var sadece.
Evet, burayı görüntü olsun diye yapmışlar sadece ama burada kuşlar var.
Elini sokma, ısırabilir.
Papağan mı bunlar? Evet. Ayşe'cim. Neyse dur, onlara sonra gidelim. Şu şempanzelere sonra gidelim. Burada bir şey yok diyordum, varmış. Bakın şu yukarıda baykuşlar varmış. Minik baykuşlar varmış ama gözükmüyor tabii. Evet, onlar doğada özgür ama şu baykuşları kapatmışlar. Çok da severim baykuş. Ayşe'cim gel keçileri sev. Gel bakalım. Sevilmez mi? Aa, kavga ediyorlar. <laughs> Aa, aa. Vallahi dövüyorlar birbirlerini. Bak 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 sen bak. Bak artiste bak sen. Gel, bunlar dövüşüyordu. <laughs> Çok bak bak şunun sakalına bak, ne kadar da kızgın. Şu sakala bak sen.
Çok güzel yeşil gözleri var. Aşkım elini bak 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 nasıl yiyor yazık. Acıkmış annem ya. Acıkmış.
Bak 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 bak. <laughs> Ay bir anda açık sandım. Buraya gelince açık sandım. Ya şuna bakın, kırpık. <laughs> Şunun tüylerine bakın ya. Şu çok küçükler. Çok tatlıymış ha, çok komik. Ay şuna bakın, kuyruğuna bakın. Ne kadar garip. İsmi Lemur'muş arkadaşlar bunların. Ayşe'cim bunun ismi ne?
Bilmiyorum.
Lemur diye geçiyor. Yani öyle yazmışlar. İlk defa böyle bir hayvan ismi duydum bu arada. Hadi gel, diğerlerine bakalım.
Var.
Şunlar çilek değil mi? Evet, çilek yiyorlar.
Ne?
Bakın.
Elma almışlar.
Gelirler.
Ya çilek yiyorlar. Çok tatlı. İşe bak.
Haydi elma seviyorlarmış.
Tamam. Aa, geldi.
Bak geldi elmaya. Bak. Ha?
Geldi. Bunlar meyve seviyormuş arkadaşlar. Şuna bak.
Yok uzaktan tut ver.
Yok, meyve seviyor. Bunlar meyve yiyor. Baksana, çilek yiyorlar.
Aa, bak diğeri de geldi. Bak bak bak. Çekirdek yemezler onlar.
Dur şimdi.
İşte bak, merhaba. Konuşuyor musun? Ver bakayım bir çekirdek verin bana bir. Bakalım çekirdek yiyecek mi arkadaşlar? Allah, al sen de al, al bağırma. Bağırıyor bana da ver diye. <laughs>
Çok güzel.
Al bakalım.
Çok güzel.
Çekirdeği nasıl yiyor görüyor musun? Bak hemen ama buna vermedik.
Bak bak bu da geldi.
<laughs> Hepsi geldi şu an. Korkma bak gel. Gördün mü? Aldı. <laughs>
Korkmuyor.
Bu da istiyor. Tamam. Onu çek. Ayşe mantar evi buldu. Girebilirsin. Gir bakalım. <laughs> Merhaba. Eviniz çok tatlıymış.
Kuş varmış anne.
Şunun içine girsen yani. Ha, çıksın.
Ayşe'ciğim, tavşanlara mı geldik? Çok tatlılar.
Baba, onlar.
Ya çok tatlı midilli.
Gördün mü Ayaz? Saçlarını gördün mü ne güzel.
Evet, çok güzel. Merhaba, ben eşek. <laughs> Ay şunlara bak. Pişt. Neden bakmıyorsunuz? Ayşe'cim bak eşek. Ay korktum. Vallahi korktum bir anda şey yapınca derken. Evet.
Gel şuradan bak, şuradan. Bak şuradan gel.
Ama mutsuz bir eşek. Ne oldu? Kim üzdü seni? Kim üzdü? Bu mu üzdü?
Gerçekten benziyor. Üstüne bineceğim.
Sana tanıdık geldi mi? Ha, görmüş müydün daha önce hiç eşek? <laughs>
Rastet hocanın eşeğini gördüm.
Nasrettin Hoca'nın eşeğini mi gördün? Başka görmedin mi hiç? Gidelim o zaman başka hayvanlara da bakalım. Önceden buradan çekirdek veriyorduk da kapatmışlar. Şöyle bir atalım bakalım. Girmiyor ki. Olmadı. Olmadı. Gördünüz mü? Bir tane geçti nasıl şey yapıyorlar, savaşıyorlar. Şimdi 1, 2, 3 bana bakın şimdi. Bunu takip ediyorsunuz. Olmadı be.
Yavaş at.
Girdi. Gördünüz mü? Hemen aldı o minik. Minik aldı hemen yiyor. Olmadı, çok tatlılar ya. Bak şu camda var bir tane. Camda mıydı? Neredeydi o? Bir saniye. Buraya bir cama geliyorlar değil mi? Gel. Gelin bir sevelim sizi, gelin. Neredesiniz? Gel.
Ha geliyor, geldi.
Gel. Gel. Bak geldi. Ayşe'cim gel. <laughs> Merhaba. Gel, sen çok tatlısın. Gel. Gel bak. Ele bakın, ele nasıl tutmuş elini. <laughs> Pişt, Şuradan verebilir miyiz acaba çekirdek? Bir versene bir dakika deneyeyim.
Yok, veremezsin.
Deneyeyim. Ah, gel. Gel küçüğüm. Olmadı. Şöyle yavaş atayım. Bak gördün mü, aldı yiyor. <laughs> At anneciğim. At oraya. Bak hepsi geldi, gördün mü? At.
Anne biraz biraz.
Aa, üzülüyorum ama yazık ya. Bir saniye yavaş atmamız lazım. Biri geliyor ki. Aa. Bu da onların şansına. Heh. Tüh, o da gitti ya.
Hı.
Yine bak nasıl dizildiler. Şöyle yapayım bir. İçeride atabilir miyim acaba? Bir tane yiyebildiler de daha fazla veremedim. Ha, aldı gitti vallahi, çek. <laughs> Bakın şimdi aradan vereceğim. Bak nasıl alacak. Al oğlum.
Şebek Osman Şebek. Anne ben vereceğim.
Bak aldı, yiyorlar.
Anne ben vereceğim.
Tamam ver.
Dur bekle. Oğlum bekle bekle dur.
Rüzgar. Buradan veriliyor mu?
Ver ver veriyor.
Aa, nasıl aldı hemen eline? <laughs> Ayşe bunu burada besliyor zaten. Baksana al.
Tamam seni maymun korkma başka maymun korkusu.
Şanslı bu da seni.
Bak.
Burada kalmış.
Ha? Baba.
Bak bak hepsi geldi şu an.
Geliyor.
Ya <laughs> çok fena, iki elinde.
Ama bu bana geliyor.
İki elini dolduruyor.
Hadi küçük maymun. Gel bana. Ne ne ne?
Gel size de verelim.
Ay
Oğlum bir dur.
ben de vereceğim.
Yok bizi şey yapıyor.
Dur anneciğim. Bir versene şöyle.
Anne atacağım.
Al vermek istiyorsan. Al bunu ver. Bak bak teyze veriyor. Böyle. Şuna bakın.
Aferin.
Ne oldu? Ay çok korkunçsun. Hayır gelme bana. <laughs> Ya sen ne kadar korkunç duruyorsun. Ayşe'ciğim bir yakınlaş bakalım ne yapacak. Teli ama çok yakınlaşma. Ha, orada kal.
Hadi bakayım.
Evet yo. Böyle hayatı sorguluyor şu an burada bu. Bu Ceylan mıydı ya? Bunun ismi neydi?
Anne bizim var, benim bizim size Ceylan.
Bunun ismi neydi? Ceylan mıydı ya? Dağ keçisi mi? Sırtlan. Bir savaş çıktı burada. <laughs> Ay nereye gidiyorsunuz? Aa, Ayşe yapıyor şu an. Kızdılar. Aa. <laughs> Bir delirdiler az önce. Bak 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 bir de söyleniyorlar he. Bak bak. <laughs> Ama kovalamasa keşke, korkuyorlar.
Onun peşini bırakmıyor bak şu. Kahverengi şu beyazının peşini bir türlü bırakmıyor. O ne yaparsa aynısını yapıyor. Az önce bir kükremişlerdi. Bakalım şimdi ne yapacaklar. <laughs> Yürüyüşleri bile çok tatlı bunların ya. Yine size kurdu göstereceğim şimdi. Ne kadar keskin bakıyor. Ulusun kurt ulusun. Düşman görsün kudursun. Bak bak şurada bak be. Şöyle asilliğine bakar mısınız? Nasıl bakıyor? Tabii nasıl gösterebileceksin bilmiyorum ama. Oo! <laughs> Gözükmüyor.
Şey yok.
Şu taraftan gösterelim gel. Gel.
Bu kutuda vardı burada.
Bak buradan daha iyi çekersin. Buraya gel. Güzel gözüküyor mu oradan?
Gel.
Tabii tabii.
Gel sen bulursun buraya.
Sen
Biraz sonra gelecekler.
nasıl bakıyor ama bu nasıl asil ya, değil mi?
Çok kesin.
Bir de keskin bakıyor.
O kadar böyle pür dikkat ki gözü kırpmıyor hayvan. Bak geliyor, bak geliyor.
Evet.
Şimdi koştu bak.
Bunlar insan parçalar ya, değil mi?
Tabii canım aç kaldı mı? Tabii tabii.
Anne koşma. İşte.
Şimdi biraz.
Ya şunlara bakın arkadaşlar. Ceylanla geyik karışık herhalde ya. Bakın. Ayşe'cim bak yılbaşı geyikleri merak ediyordun ya. Bak şuna bak, şuna boynuzuna bak. Ya. Ceylan Ceylan ne bakıyorsun böyle? Şuna bak. Gördün mü Ayşe'cim?
Oo, bu daha büyük. Bize bakıyorlar ya.
Şu boynuzlara bak. Muhteşem ya. Şu boynuzun şeyine bakar mısınız tasarımına? Sen çok güzel bir detaysın. Şu Ceylan'ın üzerindeki şeye bak.
<laughs>
Desene bak, şuna bak. Gördünüz mü? Çok güzeller.
Nasıl ballısın görüyorsun değil mi?
Wow. Bak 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 boynuza bak.
Oo, çok büyük bu.
Çok güzeller. Ay çok yoruldum arkadaşlar, çıkamıyorum. Yokuş yukarı buradaki şeyler şimdi Aslan'a gitmek için. <laughs> Baksanıza Ayşe nereye oturdu, çıkamıyoruz, çok zor. Yokuş yukarı çünkü. Ama şimdi Aslan'a varmak üzereyiz. Aslan tabii böyle lider kral ya, hani en üste koymuşlar, en tepeye.
Yavaş yavaş.
Bir de Şahin'i koymuşlar arkadaşlar.
Ayşe'nin yorumları ne acaba?
Ayşe'cim yoruldun mu?
Evet.
Ne oldu? Şurada birazcık oturalım. Çok yorulduk biz ya. Ay. Tamam. Burada dinlenelim değil mi?
Ben çekirdek yiyeceğim.
Oturmuş çekirdek keyfi yapıyor bu da burada. <laughs> Evet, o kadar yokuş çıktık ki. Bakın ne göstereceğim size. Antalya ayaklarımızın altına bakın, görüyor musunuz? Ne kadar tepede. Tepedeyiz şu an, yukarıdayız. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama.
Bak.
Bakın. Böyle yakından daha iyi görebilirsiniz. Bayağı yorulduk ama. Şimdi şeyi göreceğiz şu an. Şahini, kartalı, yani yırtıcı hayvanları göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Dönüşte de aslanı göreceğiz. Hadi gelin bakalım. Hadi. Acaba görünecekler mi? Şurada. Sanki gördüm gibi bak. Bak şu köşede bak. Bunu çok yakından göstermem lazım. Gördün mü köşedeler?
Nerede?
Bak ağaç renginde şu an. En köşeye bak. Bak 4-5 tane gördün mü?
Oo, görünmez.
Gözükmez mi? Tüh ya arkadaşlar. Şu köşede var, görmüyor musunuz ağacın dibinde? İki tane.
Ne kuşu o? Senin bu ne kuşu?
Onlar engelli kuşuymuş. Aa bakın uçuyor, gördünüz mü? Gördün mü bak içerisinde uçuyor şu an. Bu şahin yukarıdaki. Bak şu en tepede bir tane var, görüyor musunuz?
Bak.
Siyah dalın üzerinde kızıl şahinmiş. Bir tane var herhalde çünkü kaya kartalı diye yazıyor. Aa bak yukarıda da var iki tane. Biri kaya kartalı arkadaşlar, biri de kızıl şahin. Ama iyi gözükmüyorsa çekme.
Şeylerle beraber bitişik taş renkleriyle beraber olduğu için
Ha, gözükmüyor arkadaşlar. Neyse aslanı görürüz şimdi. Aslanı kaplana bakmaya gideriz biz de.
şuraya bak.
Şimdi yokuş aşağı ineceğiz. Bakın burada böyle daha güzel gözüküyor tabii her yer. Şuraya baksana aşağıya. İşte oralardan tırmandık buraya kadar. Şimdi geri ineceğiz aşağıya. Hadi bakalım. Tabii çıkarken zorlandık. İnerken de böyle hızlıca kolaylaşacak işimiz değil mi? Çıkarken çok zorlandık. Şimdi aslana gidiyoruz. Ay tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ellerim acıdı.
Acır. Yavaş.
Allah'tan kanamadı, bir şey olmadı anne.
Hayır.
Hiç kanamamış, bir şey yok.
Anne şu ne? Şu ne?
Şimdi size şeyi göstereceğim arkadaşlar. Herkesin evinde bir tane var. Bir tahmin edin. Muhakkak var bir tane ondan.
Hadi ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Tabii ki de ayı.
<laughs> Şimdi o bozayı görmeye gidiyoruz işte.
Zaten olsa ben buna söyler miyim? Tamam, takip
Doğru tahmin ettiniz. Evet, ayı. Her evde bir tane var. Bakın yatıyor. Yayıla yayıla yatıyor ayıcık. Anneciğim sakin. Kızım yapma öyle. Evet, şu ayıyı bir görelim bakalım. Neredeymiş şu ayı? Dur anneciğim bak şurada yatıyor iki tane hem de kocaman.
Nerede?
Genel olarak ne yapar ayılar? Yer içer yatar.
Yürü.
Gel bakalım ya, gel gel gel. Bak. Gördün mü? Şurada bir tane daha var. O da yavru mu acaba? Hem daha yakından görebilirsin. Baksana nasıl yatıyor. Buradan daha kolay görebilirsin. Gel. Bak. Daha yakından görebilirsin. Şurada da var küçük, gördün mü? Nasıl yatmışlar güneşe. İşte miniği var, gördün mü?
Çok güneş var. Çok gösterilmiyor.
Tamam, gözükmüyor mu? Tamam o zaman. Dur anneciğim. Gel.
Yürü.
Gel o zaman, gel. Ay, çok yoruldum. Nefes nefese kaldım. Hadi. Sonunda ulaştık arkadaşlar aslanı görmeye. Hadi gelin bakalım. Şu yukarıya çıkalım, daha rahat görürüz belki. Alt tarafı bacakları. Bakalım nerede? Kralımız nerede? Hani? Hani nerede?
Nerede?
Şurada bir tane turuncu bir şey var o.
Bence halleri. Aa, şu ağacın dibinde gözükmüyor ki.
Nerede?
Bak şu ağacın dibinde. Aslana geldik ama aslan gözükmüyor. Hiç gözükmüyor.
Hıh. Okey.
Görüyor musunuz arkadaşlar, ağacın dibinde yatıyor. Ama ben bir tane görebildim.
Ben de. Başka yok galiba, arkadaşları evine gitmiş.
Evet.
Şurada var mı? Yok.
Hadi gidelim o zaman. Aşağı doğru inelim. Hadi.
Ayşe bu ne?
Kaplan.
Abi.
O yaşam.
Ne oldu?
Ben de. Sen nerede?
Kocaman değil mi?
Evet. Bak şurada. Bunu ona vereyim mi?
Şuna bak. Kalkmıyor.
Evet galiba arkadaşları yok. Bana da vereyim baba.
Evet.
Evet arkadaşlar yine başa geldik. Şimdi şey yapalım ya. Acıktık, oturup bir şeyler yiyelim, çay içelim. Dinlenelim çünkü çok yorulduk. İnanılmaz yorulduk. Burası zaten girişiydi. Şimdi çıkıyoruz. Bulunduğumuz yerde kamp sandalyelerini atalım, tamam mı? Orada bir şeyler yiyelim. Hadi bakalım. İşte burada eğlence değil mi anneciğim? Yemeğimizi yedik, çayımızı kahvemizi içtik değil mi? Doğada vakit geçirdik. Ondan sonra birazcık da sporunu yapacak. Ondan sonra gideceğiz değil mi?
Evet.
Akşam oldu artık. Yarın ne var?
Okul.
Evet. Hadi bir vedalaşalım istersen Ayşe'ciğim. Hadi vedalaşalım bence artık.
Anne daha yanmadı ki.
Sen bu kadar yeter. Yediğini içtiğini sporla eritecek.
Yap.
<laughs> Gel birlikte yapalım o zaman hadi.
Peki anne. Anne benim boyum yetmez.
Oy, yapabilirsen tabii. Ya benim spora ihtiyacım mı var ya? <laughs> Ayşe hayır, daha fazla yapma. Hayır tamam yeter. Daha fazla yapma. <laughs>
Anne. Anne. Bak
Hadi o zaman arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun.
abone olmayı.
Görüşmek üzere. Hoşça